Yerin altında, kadim ve devasa, tanrısal varlıkların oluşturduğu bir topluluk yaşamaktadır. Onları yeryüzüne çıkıp toplumlarımızı yok etmekten alıkoyan tek şey, düzenli insan kurban edilmesidir. Dünyanın dört bir yanında bu süreci yürütmek için birkaç gizli laboratuvar kurulduğu ortaya çıkar. Her ay yüzlerce genç bulunur ve bu tanrısal varlıkları yatıştırmak için kurban edilir. Bu laboratuvarlardan birinde, Amerika Birleşik Devletleri'nde, mühendis Steve, evlilik hayatından şikayet etmektedir. Yanında meslektaşı Gary vardır. İkili, çalışma alanlarına geri dönerken laboratuvarın baş kimyacısı L N N yanlarına gelir. L N N endişeli bir şekilde, Stockholm'deki benzer bir laboratuvarın görevini yerine getiremediğini açıklar. Artık insan kurbanı kotasını doldurmak onlara ve Japon laboratuvarına kalmıştır. Şoke olsalar da Linne işleri batırmayacaklarına dair güvence verirler. Bu sırada, yakınlardaki bir üniversite kampüsünde Dana, hafta sonu için çantasını hazırlar. Kısa süre sonra iki yakın arkadaşı, Jules ve erkek arkadaşı Kurt ona katılır. Küfür, eşyalarını alır ve bir karavanın içine yerleştirir. Bir süre sonra gruptaki diğer üyeler, ot içen Marty ve değişim öğrencisi Holden de gelir. Direksiyona Kurt geçer ve hep birlikte kuzeninin ormandaki kulübesine doğru yola koyulurlar. Hiçbiri, yakında kurban edileceklerini bilmemektedir. Kulübeye giderken grup, bir dağ tünelinden geçer. Farkında olmadan tek yönlü, görünmez bir kubbenin içine girerler. Sonunda varış noktalarına ulaşırlar ve herkes eşyalarını yerleştirmeye başlar. Holden odasına girer ve derisi yüzülen bir atı tasvir eden ürkütücü bir tablo görür. Korkuya kapılıp tabloyu indirir ancak arkasında tek yönlü bir ayna olduğunu fark eder. Aynanın diğer tarafında, kendi odasında kıyafetlerini değiştiren Dana vardır. Holden hemen aynayı herkese gösterir ve Dana ile odasını değiştirir. Laboratuvarda Steve ve Gary, kulübeye yerleştirdikleri kameralar sayesinde gençleri izlemektedir. Ritüel kurban işlemini başlatmak için son hazırlıklarını yaparlar. O sırada gençler parti havasına girer, alkol çıkarır ve müziği açarlar. Doğruluk mu, cesaret mi, oyunu oynarlar ve sıra Dana'ya gelir. Cesaret seçtiğinde, gizli bir mahzen kapısı aniden açılır. Grup şoke olurken, Jules, Dana'yı içeri girmesi için cesaretlendirir. Na, korkak olmadığını kanıtlamak için el fenerini alır ve mahzeni keşfetmeye başlar. Mahzenin, önceki sahiplerine ait tuhaf antikalarla dolu olduğunu görür. Çok geçmeden diğerleri de ona katılır ve gizemli odayı incelemeye başlarlar. Na, yakındaki eski bir günlüğü alır ve grup hemen etrafında toplanır. Günlük, bin dokuz yüz üç yılında yaşamış Anna Patience Booker adında birine aittir. Onun, sadist bir aile olan Booker ailesinin bir ferdi olduğu anlaşılır. Ailenin lideri ise John Buchaner'dır. Na, günlüğün son satırlarını okurken Booker ailesinin cesetleri, yakınlardaki bir mezardan gizemli bir şekilde dirilir. O gece, otun etkisiyle kafası güzel olan Marty, Dana'ya işlerin garipleştiğini söyler. Jules'un neden bir aptal sarışın gibi davrandığını anlayamaz, çünkü aslında çok zekidir. Kurt'un da bir lise atleti gibi hareket etmeye başlaması onu şaşırtır, çünkü Kurt aslında tam akademik burslu bir sosyoloji öğrencisidir. Marty, onları kuklalar gibi kontrol eden birilerinin olabileceğini iddia eder. Ben ot bile sevmem ama.
R. Dana ise onun söylediklerini ciddiye almaz. Bu sırada genç çift, ormanda birbirine yakınlaşmaya başlar. Ancak, bir laboratuvar dolusu adamın onları izlediğinden haberleri yoktur. Mühendisler, yapay feromon gazı yayarak çiftin açık bir alana yönelmesini sağlar. Tüm laboratuvar ekibi, Jules ve Kurt'un yerde sevişmesini izler. Ancak bu romantik an, Buckner'ların aniden ortaya çıkmasıyla bölünür. Buckner'lardan biri, Jules'un eline bir hançer saplar. Şoke olan kurt, sırtından bıçaklanır ancak bir zombiye yumruk atmayı başarır. Kavga şiddetlenirken, Jules kaçmaya çalışır ama başka bir zombi onu zincirle yakalayıp sürükler. Zavallı kurt, dehşet içinde Jules'un başının testereyle kesilişini izlemek zorunda kalır. Birkaç saniye sonra mühendisler, kısa bir dua edip yer altındaki bir mekanizmayı çalıştırırlar. Bu mekanizma, Jules'un kanını yer altındaki bir boru hattına aktarır. Kan, sonunda taş bir mezara ulaşır. Kulübede Marty, duyduğu seslerden kaçmak için bir sigara daha yakar. Ama bu da işe yaramaz. Dışarı çıkıp tuvaletini yapmak ister. Tam o sırada, kanlar içindeki kurt belirir ve onu hızla kulübeye geri çeker. Kurt, gruba Jules'un öldüğünü ve hemen pencereleri, kapıları kapatmaları gerektiğini söyler. Kafası karışan Dana, onu dinlemez ve kapıyı açarak arkadaşını aramak ister. Ancak bu büyük bir hatadır. Karşısında korkunç bir manzara belirir, John Buckner'ın zombileşmiş bedeni verandada dikilmektedir ve Jules'un kopmuş başını içeri fırlatır. Dana çığlık atarken, erkekler kapıyı kapatmaya çalışır. Kurt, her ne olursa olsun birlikte kalmaları gerektiğini söyler. Ama bu, laboratuvarın planına uymamaktadır. Bunu duyan Gary, bir düğmeye basar ve kulübenin hava kanallarından bir gaz salınır. Gazı soluyan kurt, aniden fikrini değiştirir ve gruba ayrılmaları gerektiğini, böylece daha fazla alanı kaplayabileceklerini söyler. Çok geçmeden, bir zombi kapıyı kırarak içeri dalar. Ön kapı zorla açılır ve grup mecburen ayrılarak kendi odalarına saklanır. Mühendisler bir düğmeye daha basar ve tüm yatak odalarının kapılarını kilitlerler. Bu sırada, Marty pencereyi kapatırken yanlışlıkla bir lambayı devirir. Kırılan lambaya bakarken içinde küçük, gizli bir kamera olduğunu fark eder. Şoke olan Marty, duvarların içine saklanmış uzun bir kabloyu çekerek çıkarır. Şüphelerinin doğru olduğunu anlar, birileri onları izlemektedir. Ne yazık ki, diğerlerine haber vermeden önce trajedi yaşanır. Arkasındaki pencere aniden patlar ve John Buckner'ın cesedi onu dışarı sürükler. Marty, hayatta kalmak için var gücüyle savaşır. Termos şişesiyle zombiye vurur ve biraz mesafe kazanmayı başarır. Ancak ceset, ona bir hançer fırlatır ve Marty'nin sırtına saplanır. Zavallı genç yere yığılır, çığlık atarak yardım ister ama kimse onu duymaz. Ceset onu sürükleyerek yakınlardaki bir mezara götürür. Daha önce olduğu gibi, mühendisler boru hattını açar ve Marty'nin kanı yer altındaki taş mezara boşaltılır. Yer sarsılır, tanrılar ikinci kurbanı kabul etmiştir. Bu sırada Dana, panik içinde odasında mahsur kalmıştır. Bir ölü, penceresine doğru yaklaşırken iyice korkuya kapılır. Neyse ki, Holden aradaki aynayı kırarak onu kurtarır.
Dana'yı kendi tarafına çeker ve ikili hemen pencereleri barikat kurmaya başlar. Tam o anda, zeminde başka bir gizli kapak bulurlar. Başka çıkış yolu olmadığını anladıklarında, ikisi de kapağın altına atlayarak kaçmaya karar verir. Aşağıya indiklerinde Dana korkunç bir gerçeği fark eder. Günlükte bahsedilen işkence odasına gelmişlerdir. İkili çıkış yolu ararken, aniden cesetlerden biri Holden'i kapaktan yukarı çekmeye çalışır. Na, bir levye alarak onu zombinin boynuna saplar ve durdurmayı başarır. Ardından yakındaki bir bıçağı alır ve ölüye defalarca öfkeyle saplar. Tam bu sırada, işkence odasının duvarındaki bir kapı kırılarak açılır. İkili yeni zombilerin geleceğini düşünerek kendilerini savunmaya hazırlanır, ancak beklenmedik bir şey olur. Kapıdan kurt girer ve onları hızla odadan çıkmaya yönlendirir. Dışarı çıkar çıkmaz karavana atlarlar. Kurt direksiyona geçer ve bu cehennemden kaçmak için gaza basar. Sahne aniden değişir ve Japonya'daki laboratuvarın tanrılara kurban verme görevinde başarısız olduğunu görürüz. Artık her ne pahasına olursa olsun, insan kurban kotasını doldurmak Steven ve Gary'e kalmıştır. Panik içindeki ikili, bir anda karavanın dağ tüneline doğru ilerlediğini fark eder. Gary, tünelin hala açık olduğunu hatırlar ve büyük bir hata yaptığını anlar. Görünüşe göre patlatma ekibi teknik bir arıza nedeniyle tüneli henüz havaya uçuramamıştır. Bunun üzerine Gary hızla piroteknik bölümüne koşar ve elektronik sorunu kendi elleriyle çözer. Sonunda operasyonu başlatır ve birkaç saniye sonra tünelin üzerindeki kayalar büyük bir patlamayla çöker. Hayatta kalan grup, mecburen geri geri giderek geri çekilir. Artık kapana kısılmışlardır çünkü tünel, ormandan çıkmak için tek yollarıydı. Ancak kısa süre sonra, bulundukları nokta ile karşıdaki patika arasında büyük bir uçurum olduğunu fark ederler. Kurt bir plan yapar. Karavanın arkasına bağlı olan motosikletini kullanarak uçurumdan atlayıp karşıya geçecektir. Oradan en yakın kasabaya ulaşıp yardım getirecektir. Geriye çekilir ve motoru son hızla uçuruma doğru sürer. Bir an için kurtun güvenli bir şekilde karşıya ulaşacağı gibi görünür. Ne yazık ki, görünmez bir güç alanına çarpıp anında ölür. Parçalanan motosikletiyle birlikte derin bir uçuruma düşer. Bunu gören iki arkadaş dehşetle çığlık atar ve hızla karavana geri döner. Gergin bir konuşma sırasında Dana, Martin'in en başından beri haklı olduğunu söyler. Billy onları izliyor ve her hareketlerini kontrol ediyordur. Onu durdurmanın bir yolunu bulamazlarsa asla kaçamayacaklardır. Ancak tam o sırada cesetlerden biri karavanın içine girer ve Holden'i keskin bir çubukla boğazından saplayarak anında öldürür. Korkudan dona kalan Dana çığlık atarken, kontrolünü kaybeden karavan bir göle uçar. Araç batmaya devam ederken zombi Dana'nın bacağını yakalamaya çalışır ama o can havliyle suratına tekme atarak kurtulur ve suyun yüzeyine çıkmayı başarır. Bu sırada laboratuvardaki çalışanlar yüksek sesle tezahürat yaparak kutlama yapmaktadır. Görünüşe göre dört kurban, tanrıları memnun etmek için yeterlidir. Bakire ölümü, yani bu durumda Dana'nın kaderi, zorunlu değildir. Yaşasa da ölse de önemli olan, canavarların elinde acı çekmesidir.
Dana göl kıyısına sürünerek ulaşır ve tüm arkadaşlarının öldüğünü fark eder. Ancak mücadelesi bitmemiştir. Karavanda ona saldıran zombi gölden çıkar ve yorgunluktan sırtüstü uzanmış halde olan Dana'ya doğru yürüyerek onu boğmaya başlar. Bu sırada, Gary patlatma ekibinin yanına giderek görevlerini neredeyse berbat ettiklerine dair şaka yapar. Ancak ekip, emirleri almadıklarını çünkü sistemlerinde bir güç arızası olduğunu söyler. Görünüşe göre, biri ölüm alanındaki kablolarla oynayarak arızaya neden olmuştur. Tam o anda kontrol odasının telefonu çalar. Steve telefonu açar. Arayan laboratuvarın yöneticisidir ve kötü haberler vermektedir. Dana dışındaki öğrencilerden biri hala hayattadır ve ritüel tamamlanmamıştır. Bu sırada Dana, bıçaklanmak üzereyken, arkasındaki zombi aniden yere yığılır. Onu kurtaran kişi, mucizevi bir şekilde hayatta kalmayı başaran Marty'dir. Dana şok içindeyken, Marty onu hemen oradan uzaklaştırır ve ikisini bir mezarın içine götürür. Ancak Dana'nın karşılaştığı manzara onu daha da şok eder. Mezar aslında devasa bir tüneldir. Ayrıca yakınlarda parçalanmış bir zombi cesedi vardır. Marty'nin, onu mezarın içine sürükleyen zombiyi öldürmeyi başardığı ortaya çıkar. Aynı zamanda, patlatma ekibinin bahsettiği güç arızasına neden olan kişi de odur. Bunun ardından Marty, Dana'ya mezarın altında bulduğu bir asansörü gösterir. Artık gençler, zombilerin üzerlerine kasıtlı olarak gönderildiğini net bir şekilde anlar. Kaçmanın tek yolu aşağı inmek olduğuna karar verirler. Böylece asansöre binerler ve kopmuş bir zombi kolunu da yanlarına alırlar. Birkaç dakika sonra asansör onları devasa bir zindan ağına götürür. Kili, cam kafeslerin içinde hapsedilmiş çeşitli canavarlarla karşılaşır. Na, gördüğü manzara karşısında korkunç bir gerçeği fark eder, bu felaketi düzenleyenler, hangi canavarla karşılaşacaklarını seçmelerini sağlamıştır. Na, günlüğü alarak farkında olmadan zombileri seçmiş ve arkadaşlarının ölümüne neden olmuştur. Neyse ki en azından kazara bir leprikon seçmemiştir. Bu sırada kontrol odasında Gary, bir güvenlik görevlisini asansöre gönderir. Marty'yi öldürerek ritüeli tamamlamak istemektedir. Bir süre sonra asansör kapıları açılır ve güvenlik görevlisi hayatta kalan ikiliyle karşı karşıya gelir. Ancak şans onlardan yanadır. Zombi kolu, güvenlik görevlisinin bacağını yakalar ve dikkatini dağıtır. Kili bu fırsattan yararlanarak onu öldürüp silahını ve yakındaki bir hançeri alır. Kaçan Dana ve Marty, bir sürü kapının olduğu bir koridora ulaşır. Aniden bir kadın hoparlörden konuşmaya başlar ve teslim olup kendilerini kurban etmeleri gerektiğini söyler. Ancak ikili saklanacak bir kontrol odası bulur. Tam o sırada bir grup güvenlik görevlisi üzerlerine ateş açar. Na, kontrol panelinde büyük kırmızı bir düğme fark eder ve ona basar. Koridordaki tüm kapıları açarak içeride hapsedilmiş tüm canavarları serbest bırakır. Serbest kalan yaratıklar, tüm güvenlik ekibini acımasızca öldürür ve laboratuvarı ele geçirir. Öte yandan, Gary, Steve ve L N N, ana kontrol odasına kilitlenir. Savunmaları aşılmıştır ve kaçacak bir yolları yoktur. Bir süre sonra yaratıklar çelik kapıyı kırarak içeri girer. Steve elindeki makineli tüfekle onları durdurmaya çalışırken, Gary kaçış kapısını açmak için şifreyi girer. Ancak onlar için her şey bitmek üzeredir.
Bir patlama meydana gelir ve Steve havaya fırlayarak bir balık benzeri yaratığın önüne düşer. Yaratık, Steve'i diri diri yiyerek öldürür. Neyse ki Gary, son anda kaçış kapısını açmayı başarır ve karanlık bir koridorda kaçmaya başlar. Ancak fazla ilerleyemez. Dana ile karşılaşır ve Dana onu göğsünden hançerleyerek öldürür. Bunun ardından Marty ona silahı verir ve birlikte tünelin derinliklerine doğru ilerlerler. Kısa süre sonra kendilerini beş taş mezarın bulunduğu bir odada bulurlar. Tam o sırada laboratuvarın yöneticisi ortaya çıkar ve nihayet gerçeği açıklar. Eğer kurban ritüeli tamamlanmazsa, dünyayı yöneten tanrılar uyanacak ve dünyayı kaosa sürükleyecektir. Güneşin doğmasına sekiz dakika kaldığını ve Dana'nın insanlığı kurtarmak için Marty'yi öldürmesi gerektiğini söyler. Bu dehşet verici gerçeği öğrenen Dana, silahını arkadaşına doğrultur. Marty, onun ne yapmaya hazırlandığını anlayınca sadece şaşkın bir şekilde bakakalır. Ancak Dana tetiği çekemeden, bir kurt adam gölgelerden fırlayarak onun boynunu ısırır. Acı içinde geri çekilen Dana yere yığılır. Bu sırada, Marty ve laboratuvar yöneticisi silah için mücadele etmeye başlar. Marty, silahı ele geçirerek tüm mermileri kurt adama boşaltır. Yaratık acı içinde kaçarken Dana da hayatta kalmayı başarır. Marty daha sonra dikkatini laboratuvar yöneticisine çevirir ve onu öfkeli ateşlerin içine iter. Ne yazık ki, tüm bu kahramanca mücadeleye rağmen ritüel tamamlanamamıştır. Kili yere oturup son bir sigarayı paylaşır. Film, yerin derinliklerinden devasa bir elin fırlayıp laboratuvarı yok etmesiyle sona erer.